Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir temizlik vlogu çekmek istiyorum. Hızlandırılmış bir şekilde olacak tabii ki de. Hazır şöyle motivasyonum yerindeyken, Asel gece biraz daha fazla uyumuşken güzel bir şekilde temizliğimizi yapalım inşallah. İşte genel olarak bir temizlik yapacağım. Böyle dip köşe ayrıntılı çok yapmayacağım açıkçası. Gerek yok şu an için çünkü. Ee, süpürge, yer silme, toz alma, bir de banyo temizliği olacak inşallah. Evet, süpürme işim bitti. Yani bir koltukların üstüne alacağım ve süpürme işi bitecek bu artık bu saatten sonra. <sighs> Biraz fazla yordu beni bu sefer süpürge ve Asel'in ağlamaları maalesef süpürgede ağlıyor. Ee, biraz sakinleştiriyorum, tekrar başlıyor. Nedense süpürge konusunda böyle ilk başta hiç böyle bir şey yoktu. Ee, yani beş altı aylığa kadar mı? Yani şu artık yemeklemeye başladıktan sonra korkmaya başladı yani. yedi aylık, sekiz aylıktan itibaren korkmaya başladı nedense. Sonra zaten eşim geldi. O aldı yanına, sakinleştirdi falan. Öyle devam etmeye çalıştım ben de işte bir şekilde. Şimdi koltukları süpürüyorum ve ondan sonra silmeye geçelim.
Şimdi yerleri silmeye geçiyorum. Yerleri silmeye de şu, e, biliyorsunuz herkeste neredeyse <laughs> var artık. Püskürtmeli mop'tan aldım. Deneyeceğim ben de, ilk defa hiç kullanmadım. Buraya deterjanlı suyumu hazırladım. Bu şekilde bakalım ilk bir fıs fıs yapalım. Görebiliyor musunuz? Şu kadar, e, ne kadar söylesem, yani fazla değil, bir karışık mesafeye kadar püskürtüyormuş. Bu şekilde püskürte püskürte sileceğim ben şimdi. <laughs> Evet, ürünü ben bayağı beğendim arkadaşlar ve o kadar bol sıkmama rağmen yine de bütün ev için şu kadar su kaldı yani. Komple doluydu bütün ev için. Bana yetti yani, iki artı bir eve yetti. Ee, biliyorsunuzdur zaten, bunu çıkartıyorsunuz. Sonrasında makineye atabiliyorsunuz. Ben de paspaslarımla bunu öyle atacağım, yıkayacağım. Bayağı memnun kaldım yani. Çok güzel parlattı. Cır cır da oldu. Kolay kolay öyle sökülecek şekilde de değil yani hani. Manevrası falan da çok hoşuma gitti. Size çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Şu kısmı hani dönmesi, oynaması gayet iyiydi yani. Bir sıkıntı yaşamadım. Sadece şurasını, şu çıkıntıyı fazla bir yere çarpmamaya çalıştım. Çünkü burası bende hemen ayrıldı ama sonra e, böyle yaptım. Geri kilitlendi yani, oturdu. Ama tabii ne olur ne olmaz. Belki ayrılır, daha da birleşmez. O yüzden kullanacaklara tavsiye, yani şuraya dikkat edin. Bir yere çarpmamaya çalışın. Şimdi banyoyu temizleyeceğim. Havluyu değiştireceğim. Yer ıslandı. Şöyle bir havlu attım. Buraları bir düzenleyeceğim. Banyomu öncesinde temizlemiştim. Oraya girişmeyeceğim. Belki dışını silerim, bilmiyorum. Buraları bir toparlayacağım. Daha sonra da Asel'in çamaşırlarını asacağım. Evet, hadi bana kolay gelsin.
Şimdi temizliğe başlamadan önce kullandığım malzemeyi göstermek istedim arkadaşlar. Cif jel tüm yüzeyler. Bildiğiniz cif gibi değil, kremli bir yapısı yok. Tamamen şeffaf. Bildiğiniz diğer e, marka deterjanlar, mesela Domestos gibi diyebilirim. Katı bir kıvam var. Güzel, ben memnun kaldım. Hadi bakalım. Şimdi diğer yüzeyler için birçoğumuzun kullandığı hijyenik silikonlu yüzey temizleyici. Evet, yatak odasında işim bitti. Mis gibi her şey temizlendi, paklandı. Evet, burası böyle. Şu kısım biraz dağınık arkadaşlar. Yani tam bir hal yanına koyamadım. Yani dağınık derken aslında düzenli ama tam istediğim düzende değil. Mesela şurada bir e, punch işim var. O burada duruyor, gözümün önünde dursun ki tamamlayayım, aksatmayayım diye. Burada Asel'in bezleri, işte e, yani alt değiştirme ekipmanları diyebilirim. Evet. Burada sık kullandığımız ürünleri var. Bu şekilde bir ayarlanma yapılmıştı oraya da. Şimdi burası bitti. Bu yazı hala <laughs> çıkıp da Asel'in odasına asamadık. Bir askı almamız lazım onun odasına asmamız için. Şimdi temizlik bitti sayılır. Şimdi toz aldım. Ve Asel Hanım durmadı. Mama yiyor şu anda. Babası yediriyor sağ olsun. Allah razı olsun.
Toplamda on sekiz puan alarak
Ciddilik. Ciddilik. <laughs> Ee, evet anneciğim.
Al. Ye kızım.
Çok ağ-, çok ağladın bugün. Çok ağladın. Temizlik yapmamı istemiyor demek ki. Ben de o zaman bırakıyorum artık, değil mi hayatım?
Öyle. Yani temizliği ben varken yapacaksın.
Evet, illa birinin Asel'i tutması lazım maalesef.
Çünkü elektrikli süpürgeden korkuyor.
Elektrik süpürgeden korkuyor.
Al.
Yani niye korkuyor bilmiyorum. İnşallah düzelir. Afiyet olsun. Çıkarma.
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 <laughs>
Neyse, birkaç toz işim daha kaldı. Onları da halledeyim. Bu videoyu artık bitirelim. Şimdi Asel'in çamaşırlarını asacağım. İçeride de Semo şarkı söylüyor. Çamaşırlarını asacağım ve bitireceğiz inşallah. La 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 la. Çamaşırlarımı da astım. Evimi süpürdüm, sildim, toz aldım. Tuvaleti, banyoyu temizledim. Size de çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Fındık da yine orada bir şeyler karıştırıyor. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.